Abdurrahman Tahi Hazretlerinin çok kardeşleri ve halifeleri vardı. Malum onlardan bahsettik. İsimlerini tek tek saymak bu programda biraz zor oluyor. Radyoda sayıyorduk ama bu programda süre zaten sıkıntılı oluyor. Bir de şikayet ediyor seyirciler, dinleyiciler.
Evet.
Mübarek diyor ki muhabbetin kaynağı ruhtur. Şimdi tasavvufta ben buna hep kafa yormaya çalışıyorum. Tasavvuf ne ki ya? Biz insanız ya. İnsanda iki özellik var. İnsan iki kelimeden oluşuyor. Üns ve nisyan. Üns yakınlık demek. Nisyan unutma demek. İşte muhabbet o nisyanı izole edip ünsü harekete geçiriyor. Yani nisyanı unutmayı ortadan kaldırıyor. Kimi unutuyor? Biz Elest Meclisi'nde söz verdik Rabbül Alemine.
Amenna.
Sordu Rabbimiz, Elestü bi Rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim? Biz de bütün ruhlar, şu anda dünyada yaşayan Budistler de dahil, Hindular da dahil, Hristiyanlar da dahil, bütün ruhlar bela dediler. Evet dediler. Dedik evet. Ama yoldan gelirken çok uzun yoldan geldik. Öyle anlatır ehli tasavvuf. Unuttuk. İşte tasavvuf, ehli sünnet vel cemaat inancı doğrultusundaki tasavvuf, bu unutmayı ortadan kaldırıp tekrar yakınlığı, Allah'a yakınlığı sağlama derdindedir. Şeyhler de onu yapmaya çalışır. Onun için de Abdurrahman Tahi Hazretleri gibi zatlar şeriata dikkat çekmişler. Diyor ki şeriatsız tarikat zındıklıktır.
Ya.
Ve bundan dolayı olsa gerek, Seyyid Taha Hakkari Kuddise Ruhu'nun silsilesinden gelen zatların tamamı alimdir. Onun için biz şeyhimizden bahsederken deriz ki şeriat alimidir, icazetlidir. Bahsetmiştik. Efendim Nakşibendi halifesidir, icazetlidir. Bu zatlar önce ilim yapmışlar. Daha doğuştan itibaren başlıyorlar. Zahir ilimi, yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın zahir ilminin varisi oluyorlar. Ondan sonra ikinci kademeye geçiyorlar. O da batın ilmidir. Batın ilminin mübellileri, öğreticileri, mürşidi kamillerdir. Kendisi birkaç şeyh değiştirmiş.
Abdurrahman Taha Hazretleri.
Abdurrahman Tahi Hazretleri.
Kuddüs Esir.
Ondan sonra Kadiri tarikatında amel etmiş. Hatta biraz Nakşibendilere karşı müstehzi olmuş ama işte anlatmıştık. Sen şu dereyi geçersen diyor Süleyman Erbusi, o zaman diyor halin değişir, görürdün nasıl Kulat denilen yerde yaşadıklarını ve hakikaten değişmiş.
Külat. Evet. Peki biraz önceki o ruhlar aleminde verdiğimiz sözle alakalı hocam.
Evet.
Biz bir Allah dostunun mescidine gittiğimiz zaman, yanında yöresinde bulunduğumuz zaman, o hissettiğimiz huzur, onların o sözü yerine getirdiğinden kaynaklı mıdır?
Evet. Elbet.
Ruh orada ayrı bir rahatlıyor.
Hatta şöyle bir cilve de var Mikail kardeşim.
Buyursunlar hocam.
Anlatırlar ki aşk meclislerinde orada iki sefer ruhlar secde etti. O evet cevabından sonra bazı ruhlar hiç secde etmedi diyor anlatanlar. Onlar dünyaya kafir olarak gelip kafir olarak öldüler. Bazı ruhlar birinci secdeyi de ikinci secdeyi de, bu namazda üst üste iki secde yapılmasının hikmeti de odur. İki secdeyi de yaptılar. Onlar Müslüman olarak doğdular, Müslüman olarak öldüler, ölürler.
Evet.
Bazıları birinci secdeyi yaptı, ikinci secdeyi yapmadı diyorlar. Şahit olanlar bunu anlatıyor. Onlar da Müslüman olarak doğup kafir olarak ölenlerdir deniyor.
Allah muhafaza.
Bazıları da birinci secdeyi yapmadığı halde ikinci secdeyi yaptı. Onlar kafir bir ana babadan gelip Müslüman olarak ölenler diye ifade ediliyor. Böyle bir tasnif var.
Evet.
Şöyle diyorlar yine aşk meclislerinde erbabından dinlediğimiz, kamil ruhlar, cazip ruhlar orada kendileri secdeye giderken etrafındaki ruhları da çektiler, beraber secdeye götürdüler. Onlar mutlaka dünyada beraber olurlar, buluşurlar dendi. Aslında o huzur belki de o buluşmanın ruh tarafından hatırlanmasıdır.
Elhamdülillah.
Hatta benim hocam derdi ki ruh o hali hatırlayınca ya güler ya ağlar derdi.
Allah Allah.
Sevinçten. Ama derdi sen bilemeyebilirsin öyle olduğunu. Yani sen niye o hal sende onu bilemeyebilirsin ama ruh hatırlar, ruh bilir. Ruh bir de ebedi varlıktır. Ruh ölmez. Ölen nefistir.
Beli.
Yoksa eğer ruh ölseydi cennet cehennem olmazdı.